Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin meded ya Resul meded ya Sadat ashab meded ya Resul destur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ udina fî qaryetin emmanaha Allah min azâbihi zâlikel yevm. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir köyde ezan okunduğu zaman Allah o gün orasına azap etmeyeceğine dair güvence verir. Yani ezan okumak çok mühimdir. Bilmem bu ne hikmete dayalı. Ezan okunuyor şimdi her tarafta da bir camide okunuyor. Öteki taraflarda okumuyor camilerde. Onlardan ses geliyor. Havadan ses gelip okunuyor. Onun için Allah alem o ezan kabul oluyor mu? Hani oranın şey için ezan bereketi oluyor mu, olmuyor mu? Halbuki hani mübarekler yüz binlerce cami var Allah'a şükür Türkiye'de. Hepsinde müezzini var, paralarını alıyorlar, maaşlarını alıyorlar. Bunlar ne, ne için bunları barındırıyorsunuz o vakit? Yani bu e, sırf e, ezan duyulsun değil de oranın hem bereket olsun hem azabından, Allah'ın azabından muhafaza olsun diye. Onun için yani bu sesi iyi kötü değil. Sesi kötüyse şeyden kapının önünde okusun, ötekisi şeyden havadan okusun. Bir şey değil. Gene de olur yani. Ee, güzel sesli müezzinler var. Bütün camilerden, mikrofonlardan oku, gelsin o ses. Ama o caminin müezzini mikrofonsuz okusun. Madem sesi, sesi kötüdür. Yani sesi on beş yirmi metre ne kadar giderse o kadar o da sevap almış olur. Oraya da bereket olmuş o, o köy, o mahalleye şeye. Onun için dikkat etmek lazım. Depremde ne yapacağız, ne edeceğiz diye söylenip dururlar. İşte bu da depremde Allah'ın bir azabıdır, Allah'ın bir şeyidir, gadabıdır. Yani onu şey yapmak için, e, hafifletmek için ezan mühimdir yani. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ eddene el-müezzin yevmel cum'a harumel amel. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müezzin cuma günü ezan okuduğu zaman herhangi bir iş yapmak haram olur.
E, tabii bu e, daha fazla erkekler e, bakımından e, şey yaptı, ezan dediğimiz hutbe ezanı olur. Çünkü eskiden bir ezan olurdu. O da hutbeye çıkıp da imam ezan okudu mu o beş dakika, on dakika, hadi en çok yarım saat bir vakit var. Onu alışveriş yapmak iyi değil, caiz olmaz. Onun için ona da dikkat etmek lazım buna. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşfe'l ezan ve evtelül ikâme. Peygamber gene buyuruyor, ezan ifadelerini çift çift oku, kâmet tek tek okuyun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar da tabi mezheplere göre değişiyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne şeytan izâ semi'an nidâ bis-salâ hâle lehu duratun hatta la yesma'u sawtahu fe izâ sekete raja'a fevesvese fe izâ semi'a ذهب فإذا سمع قام ذهب حتى لا يسمع صوته فإذا سكت رجع فوسوس. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şeytan bu ezanı namaz ne ezanı sever ne ezanı sever. Şeytan namaz için ezan okunduğu işittiği zaman yerlenerek sesi işitmeyecek kadar uzağa gider. Yani o kadar e, e, gaz çıkararak o, kaçar oradan. Ama yani ezan sesini duymasın diye. O kadar uzak gider ki ezan bitince geri dönüp vesvese vermeye başlar. Bu da gene şey, ezan oh, bitti der ezan hemen gelip milletin vesvese etmeye başlar. Namaz için kâmet getirdiği için zaman da aynı şekilde sesi etmeyecek kadar, işitmeyecek kadar uzağa gider. Gene kâmete de uzağa gider. Kâmet bitince geri dönüp e, vesvese yapmaya başlar. Yani insanı namaza kılarken, ederken her ne zaman olursa vesvese var insana, vesvese gelir. Onun için namazdan, e, şey, ezanla ikamet vakti hiç sevmez o şeyleri. E, acayip şey, haller gelip de kaçıp gider.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umenâ'ul muslimîn alâ salâtihim ve suhûrihim müezzинûn. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki müezzinler Müslümanların namazlarında ve sahurlarında onlara vakit bildirmek açısından emindirler. Yani onları insanların bu namazlarına, oruçlarına, sahurlarına vakitlerini müezzinler e, emniyetli insan olur. Onlara emanet edilmiş. Yani onların bir e, vaktan, vakitten önce, vakitten sonra ezan okumaları e, olmaz. Çünkü bu hassas şeydir. E, namaz, akşam namazdan önce, iftar, iftardan önce şey yapsan, ezan okusan oruç gider. Sahurda e, geç kalsan o vakitte gene oruç gider. Namaz aynı şekilde bazı namazlar tam vaktinde kılınması lazım. Olan namazlar akşam gibi. Onu da e, yani mühimdir bu. Onların mesuliyeti, onlar büyük mesuliyet var onlarda da. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne şeytan semi'an nidâ bis-salâh zehebe hattâ yekûn mekâner ravhâ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şeytan Medine'de namaz için okunan ezan işittiği zaman Medine'den otuz veya kırk mil uzaklıkta olan Revha, Revha'ya kadar uzaklaşır. Yani Medine'den o kadar uzak gider ki kırk mil dedi, yani altmış kilometreden fazla. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne Allah Teala yahşur müeddinîne yevmel kıyâme atval nas a'nâkan bi kavlihim la ilahe illallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Yüce Allah Azze ve Celle kıyamet gününde müezzinleri la ilahe illallah demelerinden dolayı insanların en uzun boyunlarını, boyunları olarak haşreder. Yani o onlara ikram olarak öteki insanlardan farklı olarak müezzinlerin boyunları daha uzun olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne aha suda in huve adin ve men eddana fehuve mukimun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Sudalı kardeş Mısır'ın fethinde bulunan Ziyad bin Haris ezan okuduğu okudu. Kıyamette de ezanı okuyan kişi getirir. getirir.
Yani Peygamberimiz buyuruyor ki kim ezan okuyan kâmeti getirmesi lazım diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne ehle semâ lâ yesma'ûne şey'en min ehlil ard illâ el-ezan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sema ehli, yani gökyüzü ahalisi, melekler yeryüzü ahalisinden sadece ezan işitir. Öteki şeyler işitmez. Onun işittikleri ezan sesi devamlı yeryüzünden ezan sesi olarak çıkar onların kulaklarına. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne hiyâr ibadillah yurâ'ûne şems vel kamar vel nucum vel azilla li zikrillah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şüphesiz ki Yüce Allah'ın en hayırlı kulları güneşi, ayı, yıldızları ve gölgeleri Yüce Allah'ın zikri için gözetleyenlerdir. Yani güneşe bakıp ayın, şey, yıldızların hepsinin bir şey işareti var namaz vaktine, ibadet vakitlerine. Onları o öyle bakıp da onlardan istifade edenlere Allah zikri için hayırlı kullardır. En hayırlı kulları onlardır. Yani bazı şimdi insanlar, bazı tip insanlar var, güneşe ya yıldızlara falan bakıp da başka maksat için bakan değil de bu Allah'ın yolunda olmak için bakanlardır hayırlı insanlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innâmâ yuqîmu men ezzan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kâmeti ancak ezan okuyan kişi getirir. Yani o, o müezzin hem kâmet, ezan okuyan hem kâmet getirir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyema kavmen nudiya fihim bil ezan sabahan kâne lehum emanen min azâbillah teâlâ hatta yumsu ve eyyema kavmen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hangi toplulukta sabah ezanı okunursa muhakkak onlar akşama kadar Allah'ın azabından güvence altında olurlar. Mahalledeki insanlar o Allah'ın azabından e, emindirler. Güvencededirler. Hangi toplulukta akşam ezanı okunursa muhakkak onlar sabaha kadar Allah'ın azabından güvence altında olurlar. O da gene akşamda okunan, yatsı okunan namaz yani sabaha kadar insanları emniyette eder. Bazı işte nasipsiz insanlar var. Ee, şey Bir cami yapılacak, edecek. Yok istemeyiz. Ezan rahatsız oluyor ezandan. Rahatsız olan tabii şeytanlar rahatsız olur. Onlar o şeyden mahrum olur. Allah bizi mahrum etmesin. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâle. Ziyadet ila şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabil kiram ve ila arvah cemî'il enbiya vel murselin kudemâ şerâi ve ila arvah ümmetil arba'a ve ila arvah meşâihina fi tarikatin Nakşibendiyye el-Bukhari Seyyidina Ebu'l Halid el-Rıcvani Mevlana Şeyh Şerafeddin Dağıstani Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Dağıstani Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sâir sâdat sıddıkîn ve men hafazat ve cevab Hüseyin Efendi ve Rafakâh Hacı Mustafa Terör cümlemizin geçmişler ruhları için, şehitlerin, şuhadaların ruhları için. La Teala Fatiha. Muhammed النبي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Rabbena tekabbel minna ve'fu anna ve gfirna varhamna واهدنا واسقنا واصلح شأننا وشأن المسلمين وانصرنا على القوم الكافرين وانصر سلطاننا سلطان المسلمين سيدنا المهدي عليه السلام أظهره الله أعجله الله أدرك الله إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام وإلى أرواح مشايخنا أهل الخارج كان خاصة إلى روح مولانا محمد ناظم هذا الحقاني وسائر سادات الصديقين. لا تعالى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث عن نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا سيدنا شيخ عبد الله فاز حسن شيخ محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل. الله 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 حق الله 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 حق الله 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 حق. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا إليك المصير. الفاتحة.